Ay.
Sakince.
Dokun Eymen.
Evet. Dokun dokun korkma.
Evet. Ay çok iyi.
Evet.
Eymen çok iyi.
Ay.
<laughs> Eymen seni sevdi.
Allah. Yalayacaktı beni ya. Ben
Eymen bindi şimdi.
ben yanında gideceğim diyorum.
İlerliyor. <laughs> Eymen bugün neredeyiz?
Merhaba arkadaşlar, bugün at spor yerindeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de Ankara Atlı Spor Merkezi'ndeyiz. Şu anda geldik, gidiyoruz. Bunun adı neymiş? Fındık mı?
Evet.
Tatlı mı peki? <laughs>
Bize diyorum da
Ee?
bu neydi?
Bu neydi ya? Eymen saçlarının örgülerine bir bak.
Ben bir söyleyeceğim. Ne?
Ay sinek geliyor hep gözlerine. <laughs>
Ha, saçlarını ne güzel kesmişler bak.
Eymen şuna bak ya.
Evet.
Eymen kakül kesmişler. Gördün mü?
Evet.
Ada bak, Apple.
Gel dokunalım mı?
Arkadaşlar Apple'mış adı.
Gel.
Gel dokunalım mı?
Tamam.
Tamam.
Bu sanki birazcık sakin gibi.
<laughs>
Ha, elini uzatacak.
Ay, ay,
Dokun.
ay.
Sakince.
Dokun Eymen, evet.
Evet. Dokun dokun korkma.
Ay çok iyi.
Evet.
Eymen çok iyi.
Ay.
<laughs> Eymen seni sevdi.
Allah. Yalayacaktı beni ya.
<laughs> Eymen şuna bak ya.
Ne yiyor ki?
Ot yiyor. Tabii ki ot yiyor.
Arkadaşlar Apple biraz uslu gibi. Ne dersiniz? Eymen de dokunabiliyor. Eymen bir daha dokunsana bakalım. Allah.
Bizim korktuğumuz o hissediyor biliyor musun?
<laughs>
Yani o da mı
Yani o da korkuyor.
O da korkuyor, evet. Gel uzat elini. Uzat. Evet, dokun.
Eymen dokun.
Dokun.
Eymen dokun.
Dokun dokun. Korkma, dokun. Bak şöyle, şöyle sev.
Dokun Eymen.
Evet.
Arkadaşlar Eymen ne kadar güzel at seviyor.
Allah. Yemek vereceğim zannediyor. Yine arkasından çekiyor. Aha. Uy. Bir daha tıkla.
<laughs> Arkadaşlar bu atın adı da Camini'ymiş. Eymen bu nasıl? Bu iyi mi?
İyi, bu iyi. İyi, bu iyi.
İyi mi? Bu iyi. İyi.
Rengi çok güzel değil mi?
Rengi güzelmiş. Bakın.
Evet, kapıyı çaldın geldi.
<laughs> Geldi. Allah geldi Eymen. <laughs>
En güzeli buymuş galiba.
Biraz da ben seveyim ya.
Biraz da Eymen sevsin ya.
En güzeli buymuş galiba. Ne dersin?
Baba bir sen tut bak. Bir de sen tut bak. Ne yapıyor bu?
Karnı acıkmış, o yemek yiyor. Gel başkalarına bakalım.
Hadi gidelim başkasına.
Ananı çünkü. Bak abi nasıl sürüyor atı, gördün mü?
Şimdi at mı sürüyorlar ha? Ata mı binmişler?
Eymen çok yakışıklı değil mi bu atlar?
<laughs> Arkadaşlar ata binmişler. Eymen şu an onları izliyor.
Tamam, biz de bineceğiz. Şimdi izliyoruz. Biz de bineceğiz.
Değil mi?
Bak abla da sürüyor atı, gördün mü?
<laughs> Eymen çok şaşkın ve çok istekli. Bakalım binebilecek mi? Ne dersin Eymen, binebilecek misin?
Eymen bak bak onlar daha hızlı geliyor bak.
<laughs> Eymen gördün mü?
Yine hop atladı, gördün mü?
Nasıl atladı oradan?
Bak bir daha atladı.
Of, mükemmel değil mi? Arkadaşlar çok güzel atlıyorlar ya şurada. Yapmışlar böyle yükseklik, oradan atlamaya çalışıyorlar.
Yavaş olanların sadece koşuyor mu?
Gerçekten mükemmel.
Bak şimdi tekrar gelecek o adam. Bak şimdi.
Bakın ya. Eymen de çok şaşkın izliyor değil mi Eymen? Eymen'cim bir buraya bak ya. Şaşkın mısın değil misin?
Anneye bir bak.
Eymen.
Anneye bir bak ya. Bir de
<laughs> Şaşkın mısın değil misin? Şaşkın mısın? <laughs> Çok güzel. Bakın arkadaşlar ya.
Nasıl atlayacak? Bak şimdi hop.
Oh be.
Atladı. Bak şimdi bir daha atlayacak.
<laughs> Atladı Eymen.
Hop. Atladı.
<laughs>
Gördün mü?
Lar gibi atlamamış. Şöyle attım bak.
Nasıl atlarsın Eymen? Eymen böyle atlarmış.
Sen olsan öyle mi atlarsın?
Onlar gibi atlamazmış.
Bir daha göster bakalım. İki tane çünkü var.
Göster.
Evet.
Göster nasıl atladığını.
İki tane engel var. Bir daha atla bakalım.
Wow. Wow.
Aa, atlar öyle mi atlıyor?
<laughs>
Hayır. Bak şöyle atlıyor böyle.
Aa Eymen bak bir tane. Ben,
Eymen bindi şimdi.
ben yanında bineceğim seni.
İlerliyor.
E büyük ata gel bineceğim diyorsa tek başına gidecek yani.
Ben değil mi?
<laughs> Arkadaşlar Eymen bindi Midilli'ye ve ilerleme sağlıyor. Şimdi dönüşte daha net gözükecek. El salla.
Daha tüp bile taktıramadım arabaya.
Eymen, el salla.
Gel bundan geri sana.
<laughs> El sallasana.
Bırakayım mı? Tamam.
Bırak babası, bırak, o kendisi gider.
Ben bıraktım.
<laughs>
Aman diyordum.
Arkadaşlar yine geliyor.
Bir kullandım.
İkinci turdayız şu anda.
Dedim kolaymış dedim ya.
Eymen hiç buraya bakmıyorsun.
Öyle değil mi?
Bir kere el salla ya.
Ondan sonra dedim ben Yo, otomatik vites araba hayatta kullanmam dedim ondan sonra.
Eymen bir el salla. <laughs> Son kez geliyor Eymen. İşte
Başka şeyle anlaşmalar var mı bilmiyorum.
Yok var.
bakıyoruz.
Onu programı var.
Ne gördüm bu sefer de?
Park.
Park mı?
Elindeki yaprakları şöyle kenara at.
Arkadaşlar burada da bir park varmış. At binme yerinde parkımız da var. Eymen hemen biraz oynasın. Çıkacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bir ata daha bindi. Bu da biraz sahte at. Doğru mu Eymen?
Binemiyor musun? Eymen zorlandı arkadaşlar. Bakalım binecek mi?
Korkuyorum.
Korkma korkma. Sen normal ata biniyorsun, ona mı binemeyeceksin? İyi mi? <laughs> Mükemmelsin Eymen. Dıgıdık dıgıdık yapıyormuş. Yaptığın gibi anneciğim.
Bak şöyle.
Ben senin yaptığın gibi biraz zor yaparım. Senin gibi kimse yapamaz. Eymen'in gücü var arkadaşlar. Bu o kadar güçlü ki.
Şimdi kaydıraktan kayacağım.
Şimdi de kaydıraktan kayacağız. Hemen. <laughs> Hadi geç bakalım. Eymen öyle çıkma ama. <laughs>
Anne video çek böyle çıkarken.
Ama anneciğim normal çık.
Lütfen. Bir kere.
Lütfen. Bir kere böyle çık, hemen başka çıkma, tamam mı?
Tamam.
Hadi çık bakalım. Bakalım çıkabilecek mi Eymen? Bu ayakkabıları kay kay kayıyor çünkü. <laughs> Eymen bu ayakkabıların kayıyor ama senin.
Kayıyor.
Evet çok kayıyor. Normal çık bence.
Bak.
Merdivenlerden çıktı arkadaşlar şimdi. Kay bakalım oğlum. Kayıyor musun?
Anne ben yarın bundan tuttum, sonra kaydım, sonra kaydım, sonra bıraktım, kayıyor, kaydım.
Eymen yarın değil dün olacak o. Eymen düne hep yarın diyor ya da önceki günlere yarın diyor. <laughs> Kay. <laughs> Bal böceğe geldi. <laughs> Arkadaşlar Eymen yine bir şeyler bulmuş galiba, beni çağırıyor anne diye. Bakalım ne bulmuş. Eymen bunlar neymiş böyle ya? <laughs>
Onlar paraları.
Paralı mı?
Hem de bozuk paraları.
Hem de bozuk paralı.
Ama benim bozuk para var.
Durun dikkat diyor. Para atmayınız diyor. Kasadan jeton alınız diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Paralıymış ama kasadan alınıyormuş.
Evet arkadaşlar, şimdi Ankara biz.
Arkadaşlar Eymen şimdi de acıktı ve yemeğini yiyor.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hmm.